Online işlere başlarken özgüveninizi arttıracak o 3 fikir. 1. Kazanmak için değil, kaybetmek için başla. Evet, biliyorum çok saçma gelecek kulağa ama eğer kazanmak zorundayım şeklinde başlarsanız hızlı bir şekilde hayal kırıklığına uğrayıp pes edebilirsiniz. Ama kaybedip tecrübe edeceğim diye başlarsanız eninde sonunda o istediğinizi kazanacaksınız. İlk işinde çok başarılı olan tek bir tanıdığım bile yok. Benim de bugünkü başarımın sebebi daha önceden elde ettiğim küçük başarılar ve başarısızlıklar. İlk işinizde başarısız olacaksınız demiyorum. Ama emin olun en büyük başarınız hiçbir zaman ilk işiniz olmayacak. Bir işi başardığınızda zaten belli bir süre sonra onunla tatmin olmayıp daha büyüğünü isteyeceksiniz. 2. Tek başınıza başlayın. Allah aşkına ortaklıkla işe girmeyin. Bugüne kadar ortak işe girilen hiçbir işin başarılı olduğunu görmedim. Benim de bugüne kadar yaptığım hiçbir ortaklıktan hiçbir şey kazanmadım. Sadece zaman ve para kaybettim. Ama tek başıma kurduğum bütün işler takır takır çalıştı. 3. Aynı anda sadece bir işe başlayın. Çok fazla yöntem var. Evet, ben de size çok fazla yöntem anlatıyorum. Ama aynı anda 10 tane yöntem denerseniz onunla da başarısız olursunuz. Ama bir yöntem deneyip başarılı olursanız oradan devam edersiniz. Başarılı olmazsanız onu bir süre denedikten sonra ikinci yönteme geçebilirsiniz. Bu tarz videolar için beni takip etmeyi unutmayın. Sevdiğiniz bir arkadaşınıza gönderin, o da faydalansın.